Evet, hayal kırıklığı yaratan bir gece yaşıyoruz. İlk yarıya gelecek olursak defansif olarak iyi duruş sergileyen, rakibe bir tek bile şans vermeyen bir Antalyaspor ve bunun üzerine gol attık. Devreye 1-0 önde girdik. Birinci yarı için daha iyi olan taraf biz belki değildik, domine eden taraf değildik ancak oyun kontrolü bizdeydi. <clears throat> Bu şekilde üst seviye takımlara karşı mücadele ettiğinizde detaylar maçın skoru için belirleyici olabiliyor. Bu detaylardan en önemlisi de ikinci golü atabilmekti. İkinci yarıda bunun için fırsatlar yaratmalıydık, daha çok topa sahip olmalıydık. Bunda muvaffak olamadık ve akabinde kornerden gelen goller var. Öncelikle kornerde kendimizi eleştireceğim. Birkaç kornerde defans olarak topa müdahale bile edemeyen bir oyuncu grubu vardı sahada. Daha sert olmalıydı, daha agresif olmalıydı, topa müdahale etmeliydik. Ancak diğer taraftan da %50-50 kararlarda diyelim karşı rakibe çalınan düdükler vardı hakem tarafından ki yediğimiz gol kornerinde de top bence rakibin ayağından çıktı. Yani out olmalıydı. Orada da bir yanlış karar diye düşünüyorum. Ancak sonuç olarak kaliteli bir rakibe karşı oynadık. Bunun üzerine bir de kırmızı kart gelince oldukça zorlayıcı oldu bu müsabaka bizim için. Ve sonunda iki gol daha kalemizde görüp mağlup ayrılmak durumunda kaldık. Bugün çok daha fazlasını hak ettiğimizi düşünüyorum. Daha iyi oyunu sergilediğimizi düşünüyorum. Daha iyi savaştığımızı düşünüyorum. Ancak yaptıklarımız bize bunları sundu. Yapamadıklarımız yine kendimizi eleştirecek olursak ikinci golü bulmamız lazımdı. Bizde eksik taraf buydu. Sonuç olarak çok güçlü bir rakibe karşı, şampiyonluğa oynayan bir rakibe karşı kaybettik. Onun için kredimiz var. Beşiktaş mağlubiyeti hakkında düşüncelerim bu şekilde. Kaç kararda şans taraf biz değildik diyelim. Hakemler hakkında konuşmak her zaman zordur. Tabii ki şikayet edeceğimiz noktalar da var. Ancak hakemler hakkında konuşmayı çok daha basite indirelim. Talih bizden yana değil diyelim. Kapatalım.